Sen de çekeceksin mi?
Yok.
Ya sen de çek.
Senin boyun devrildi.
Tabii tatilden sonra çek. Tamam. Yine ayrılacak söylerim diye.
Merhaba Filiz abla.
Merhaba bir tanem.
Sana resim yaptım.
Ay çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel olmuş. Ne güzel yapmışsınız. Resim köşemize asalım, tamam mı bunları da?
Tamam.
Her geldiğinizde bakarsınız, tamam mı kuzular? Yani çocuklara yaptırdığımda özgüvenleri artıyor. Hem de renkli bir dünyası olup olmadıklarını şey yapıyorlar. Buraya samimiyetle geliyorlar. Ee, yani iğnelerini güvenle yaptırmaya çalışıyorlar. Biz çocuklarımıza ne kadar çok emek verirsek onlar da bize emek veriyorlar ve severek yapıp getiriyorlar. Ee, getirdiklerini de görmek istiyorlar ve ben de böyle bir şey yaptım ve onların gönülleri olsun. Çocuklar benim için çok değerli çünkü benim de iki tane evladım var. O yüzden onlara önem verdiğim için geldiklerinde mutlu oldukları için asıyorum. O şekilde de çok mutlu oluyorlar. Mesela bazen çocukları iğneye getirirken onlar ikna etme edemiyorlar ama bize bu şekilde böyle bir yöntem yaptığımız için ikna kabiliyetleri daha çok kolaylık sağlıyor. Ve getirdiklerini çocukları tutuyorlar. Daha çok canları yanıyor. Ben zorla iğne yapmak istemiyorum çocuklarıma. O şekilde gelince de akıllı şekilde yatıyorlar ve ona kadar saydırıyorum. O şekilde iğnelerini yapıp gönderiyorum mutlu bir şekilde.
Burada ne yapıyoruz? Geliyoruz, muayene oluyoruz. Filiz abla bizi muayene ediyor. Biz Filiz ablayı çok seviyoruz. O da bizi çok sevdiği için biz de ona resim yaptık.
Filiz ablaya muayene olmaya geliyoruz. Onu çok seviyoruz. O da bizi çok seviyor. Biz de sevdiğimiz için ona resim yapıyoruz. O da duvara asıyor resimleri.